Covid-19 pandemisinde alınan tüm önlem ve uygulamaların temel amacı bulaş zincirini kırmak olmalıdır. Pandemiden çıkışın anahtarı ise etkili ve güvenli aşıların yaygın ve hızla uygulanmasıdır. Peki kapanma döneminde bu şartlar yerine getirilmiş midir? Kesinlikle hayır. Ülkemizin acilen harekete geçerek etkililik düzeyi en az %70-80 olan aşıları toplumun mümkün olan en geniş kesimine hızla uygulaması gerekmektedir. Ancak aşı programının bu şekilde devam etmesi halinde toplumsal bağışıklık için gerekli aşı nüfus oranına yakın tarihte ulaşılamayacağı açıktır. Aşılama süreciyle toplumsal bağışıklığa ulaşana kadar virüsün toplumda yayılımının sınırlanması ve bulaşmanın önlenmesi için etkili stratejiler geliştirilmeli, önlemler doğru ve güvenilir veri ve bilgilere dayanmalıdır. Çalışanlarının yalnızca bir kısmı evde tutulurken özel sektör çalışmaya devam ettirilmiş, çalışma ortam ve koşullarına ilişkin hiçbir önlem alınmamıştır. Gündelik gelirle yaşayan insanlar eve kapatılıp küçük esnafın iş yerleri kapanırken sermaye güçlerinin üretim çarklarına dokunulmamış. Dün açıklanan paket ile 1 milyon 100 bin civarında esnafa bir defaya mahsus 3000 TL, 235 bin civarında esnafa da yine bir defaya mahsus 5000 TL ödenmesi kararı alınmıştır. Riskli grupları kapsayacak yaygın taramayla belirsiz ama pozitif vakaların saptanması, pozitif vakalar ve temasların uygun kamusal olanaklarla toplumdan ayrılması, ekonomik ve sosyal destek verilmesi önceliklidir. 2. Riskli gruplar öncelikli olmak kaydıyla bağışıklama çalışmasına hız verilmesi de en az birincisi kadar önemlidir. Salgın ile mücadelede toplumsal önlemlerde uluslararası sağlık otoritelerince dile getirilen toplumsal önlemler için önemli olan birkaç hususun altını çizmekte yarar var. Bunlardan ilki karar süreçlerinin şeffaf ve demokratik olması ve bilgiye dayalı bilimsel yaklaşımlara göre şekillenmesi. 2. Toplumsal önlemlerin güvenlikçi saiklerle uygulanması sorumludur. Topluma dayatılan hakları yok sayan, çoğulcu olmayan, ayrımcı uygulamalar, önlemden çok demokrasinin rafa kaldırılması ve insan hakkı ihlallerinin artması şeklinde karşımıza çıkmaktadır.